Şimdi ittifaklar konusuna biraz sonra gireceğim. Bir iki soru cevaptan sonra ittifakları ayrıca bir tartışacağız sizinle Sayın Balbay. Ee, şimdi dünkü Meral Akşener'in grup toplantısında yapmış olduğu o sert konuşmayı iyi takip ettim. Analizler de yaptım hatta haberlerde. Ee, çok sertti. Hem kadın hem de erkek olarak şöyle baktığımız zaman Meral Akşener üslubu çok sert de bulundu. Aslanlar gibi dobra dobra da konuştu diyenler de oldu. Devlet Bahçeli'den de anında cevap geldi. Yani Milliyetçi Hareket Partisi ve Meral Akşener arasında da ciddi bir rekabet var şu anda. Yani Millet İttifakı'nın ortağı İyi Parti, Cumhur İttifakı'nın ortağı e, Milliyetçi Hareket Partisi. Üsluplar çok sert. Devlet Bahçeli'nin de üslubu çok sert. Yani yumuşak bir üslup yok. Şimdi fosforlu dediği zaman fosforluyu hepimiz biliyoruz. Yani öyle bir yakıştırma Meral Akşener'de olmaması gerekiyordu. Bunun da altını çizmek lazım. Dün ben de çok etkilendim Meral Akşener'in konuşmasından. Ama sizin de biraz evvel dediğiniz gibi siyasette bir gün bile yirmi dört saat bile çok uzun bir zaman diye bahsettiniz. Ne zaman ne olacağı da hiç belli olmaz bu konuyla ilgili. Peki bu fosforlu cevriye tartışması sürecinde bu bilinçli bir, yani çok bilinçli bir şekilde bunu söyledi. Yani ezberledi de söyledi şeklinde de bir açıklama var. Yani bunu tesadüf söylemediği, işte doğaçlama söylemediği, sanki farklı bir siyasi açılım yapar gibi söylediği gibi iddialar da var. Tartışmacılar bunu söylüyor. Yani Meral Akşener bunu o anda mı söyledi yoksa bir hazırlık yaptı mı söyledi? Arkasında birileri mi söyletiyor? Bu iddialar da var Sayın Balbay.
Şimdi şöyle benim gördüğüm, e, Mart başından itibaren e, Cumhur İttifakı H D P'yi Millet İttifakı'nı e, adeta sınamak için gündeme getirdi. E, M H P dedi ki kapatalım, A K P dedi ki kapatmayalım, kullanalım. Nasıl kullanalım? İşte e, tezkereleri getiririz. Dokunulmazlıkları kaldıracak mıyız, kaldırmayacak mıyız? Hem böylece Cum-, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni sıkıştırırız. İyi Parti'nin içinde biliyoruz ki milliyetçi unsurlar çok güçlü. Böylece ayrışırlar. Böyle bir e, durum başladı. Adeta, adeta e, Bahçeli ve Erdoğan muhalefetin sicil amiri gibi bakalım ne yapacaklar? Bakalım nasıl oy kullanacaklar? İşte Bahçeli dedi ki İyi Parti'yi göreceğiz ne yapacak? İşte Erdoğan dedi ki işte Cumhuriyet Halk Partisi, C H P ne yapacak? Ee, burada H D P'nin ne olacağı önemli değil. C H P ile İyi Parti'nin ne yapacağı önemli bir hale getirilmeye çalışıldı.
Evet.
Yani Cumhur İttifakı memleketi yönetmeye bıraktı, muhalefeti yönetmeye başladı. Bence Meral Akşener dün bunu elinin tersiyle itti. Hadi oradan dedi. Ve e, iktidar tarafından yönetilmeyi reddettiğini söyledi. Bence planlı, programlı, bu iktidardan gelen bu saldırıları göğüslemek yerine karşı saldırıyla üste çıkmak diye özetleyebileceğimiz bir strateji uyguladı.